Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda Taha var. Taha ile beraber görev kasıyoruz. Görev verdiler bize. Üstü bir yere koyarım.
Discord'dan bağlandık. Discord'dan bağlandık.
Discord oyun. Tamam. Taha odasında bir kuş var. Erişim engeli gelmiş galiba. Susmuyor da.
Arkadaşlar bu arada Tarihi ben Jota.
Tamam Zeta işte. Ne oluyor? Arkadaşlar sorun çıktı. Tamam neyse. Arkadaşlar bu arada Taha diyorum da gerçek adı Zeta.
Gerçekten.
YouTube kanalı Zeta Zeta. Yanlış anlamayın. Bekle kaç. Ha!
Oo.
Ha! Beni sattı. Yetici mu?
Ben bunun yanına gitsem bir şey olur mu?
Olur kardeşim benim. En fazla ölürsün ya. Bu arada bir tane görev vermişler.
Oo.
Bir tane de sen görev ver. Abo niye kaybettik lan biz? Görev üstü bir yere koyarım zaten başlarında.
Ne yapalım?
Win alana kadar devam et diyor. Başla.
Sonra benim video çekelim, tamam mı?
Tamam.
Arkadaşlar bu arada Jota kanalına da video bir saat içinde yüklenecek çünkü yani yapay zeka bana yapmadığı için şeyi ne deniyor ona, kapak fotoğrafını.
Yapay zekadan kapak fotoğraflarını da o yüzden.
Sen nasıl yapıyorsun? Senin kapak fotoğrafın var mı?
Ben yapay zeka kullanmıyorum yeğen.
Sen atıyorsun direkt.
Yo ben kapak fotoğrafı yapmıyorum. Kendi oluyor zaten.
Evet, yapmıyorsun işte. Niye yapmıyorsun?
Gerek yok ya. Ne yapayım ki?
Ben yapıyorum.
Aferin.
Arkadaşlar yapay zekanın adı bu arada ismini vereyim mi?
İsim verme kardeşim, telif yiyebiliriz. C ile başlıyor zaten anlarsınız.
Arkadaşlar bu arada ben
C C.
arkadaşlar gördüğünüz gibi oo.
Biz bu görevi yapamayacağız ya.
Tam bu görevi yaptık, siz kamera arkasında yaptık arkadaşlar. Biz siz görmediniz ondan dolayı yani.
Evet onlar görmedi. Biz kamera arkasında aslında yaptık. Haberiniz yok sizin. Biliyor musunuz?
Arkadaşlar bir de bu arada bakar mısınız? Nerede lan şu?
Bir tane de
Olmayı unutmayın. Arkadaşlar bir de abone olmayı unutmayın.
görev ver, görev görev. Bizi bir tane de yapalım oğlum. Çok kısa oldu.
Bak bir şey diyeceğim. Bak ben de mavi su bak, bende kırmızısı da var.
Tamam sen bana görev versin abi.
Yani ben öyle bir isim.
Bir görev daha versin de yani.
Görev veriyorum olur mu? Veriyorum kardeşim. Morty bir kupa yap.
Oo çok güzel video. Rahat oynanacak düzgün bir karakter seç. Beni sinir... Oo. Şu kuşun ağzını bantlayabiliyor muyuz?
Maalesef.
Yaz başka oda yok mu şey? Başka oda yok mu ta Zeta?
Bir saniye. Bir saniye.
Uf, kapı eline geldi galiba.
Arkadaşımsınız. Ya susar mısınız dedim. Susar mısınız dedim, kuşlar işte. İsmail ne olmuş?
Komşu geldi galiba. Kim geldi? Kim geldi?
Biri gelmedi, boş ver. Sen hadi boş ver, sen YouTube videona devam et.
Tamam. Şüphe... Lan ne yapıyorsun?
Birazcık lag var. Birazcık.
Abo. Gel geri gel, ben seni hiç tanklayayım. Bunlar bizi patlatır, geri gel.
Şu an hiçbir şey görmüyorum. Lan oğlum. <laughs> Ya.
Benim bu görev bu aslında arkadaşlar biz bu görevi kamera arkasında yaptık.
Kim geldi biliyor musun? Ha, aynen, biz bir daha düştük. Oha İsmail yani. Arkadaşlar bu da Jota kanalına abone olmayı unutmayın.
Yeter artık, kaç kere söyledin.
Ben de mi sana söyledim?
Şuna basalım mı? Abo. Aha Mortis bas.
Oo.
Oo. <laughs> Gel lan tek tek.
Oğlum
Oo. Bence kaç. <laughs> Kuş sinirlendi arkadaşlar, yapacak bir şey yok kuşu maalesef. Ne yapıyorsun oğlum? Arkadaşlar biz görevi kamera arkasında yapmıştık işte. Size göstermek için düştük değil mi?
Evet, aynen.
Neyse arkadaşlar, video bu kadar olsun, hadi görüşürüz.